Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, öncelikle dün gündüz bir video atmıştım ve attığım videoda da akşam bir video daha atacağımı, piyasanın hareketliliğinden dolayı gündüz bir video atmak istediğimi, en azından sizin biraz daha rahatlamanız açısından ve en azından ne zaman işlemlere girilebilir, mantıklı olan ne zaman olur diye bir video çekip atmak istemiştim. Bu yüzden gündüz atmıştım videoyu. Normalde biliyorsunuz iş çıkışı geldiğim zaman video çekiyorum. Müsait olduğum zaman o zaman oluyor çünkü. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Öncelikle e, nereleri söylemiştim. Nereler gelmiş. Önce hemen bir şunları bir çizelim tekrar. Size ben neresini söylemiştim? İlk hedefin elli bir bin olduğunu Bitcoin'de şu bölge. Yani şöyle atalım düz hesap elli bir bin yüz çok fark etmez. elli bir binin e, kırılımının gerçekleşmesi gerektiğini, elli bir bin kırılımından sonra dikkat etmemiz gereken fiyat bandının e, elli üç bin beş yüz olduğunu, bura kırıldıktan sonra şöyle çekelim tam. Tamam, elli üç bin beş yüz on yedi oldu, sıkıntı yok. Ee, buranın kırılımı gerçekleşirse işlem açabileceğinizi, e, açmanın daha doğrusu mantıklı olduğunu size söylemiştim. Burası da elli yedi bin üç yüz diğer söylediğim bölgeydi. Size demiştim ki videoda, arkadaşım burada güzel bir düşen trend var. Aslında bu tabii güzel değildi de. Yani şöyle güzel oldu bizim için. Kırdık diye şu anda öyle söylüyorum. Bu düşen trendler var. Yani sonuçta şöyle aslında güzel de oldu. Ben size işlemden çıkılması gereken zaman dilimlerinde söyledim. Ben olsam burada çıkardım dedim. Ee, kendi çıktığım yerleri söyledim daha doğrusu. Mantıklı olan bölgeleri ve kendim de o sırada işlemden çıkmıştım zaten. Ee, buralarda şöyle düşen istersen bunu buradan da alırsın. Fark etmez. Yani her türlü kırdığı için değişen bir şey yok da ben bunu buradan çekmiştim sizin için. Yani şu bölgelerden şöyle bir düşen trend vardı. Dedim ki iki tane farklı trendimiz var. Bu iki farklı trendin kırılımı gerçekleşirse Bitcoin yükseliyor diyebiliriz. Yalnızca bunu kırması, bu sarı bölgeyi kırması bizim için artık yükselene girdik dememiz için yeterli değil demiştim. Ee, dün bir arkadaşımız videonun altına yorum atmış. Ben geç gördüm. Ee, elli üç bin beş yüzde ben videoda söylemiştim zaten. elli üç bin beş yüz kırılımı gerçekleşirse ben işleme gireceğim diye ki kendim de girdim. Sizce uygun mu? Buralardan sizce girilir mi demiş. Benim fikrimi merak etmiş. Ben de dediğim gibi ben yatırım tavsiyesi vermek amaçlı ben kendi işleme gireceğim yerin o, o kısım olduğunu videoda zaten belirtmiştim. elli üç bin beş yüz geldikten sonra ben işlem açtım. Şimdi elli üç bin beş yüz peki geldi, kırdık. E yani Şu hareketler ne o zaman? Neden böyle oldu? İnsanlar burada yine bir telaş yaptılar. Şu bölgede. Aa, aşağı yine gidiyoruz falan. Arkadaşım bunlar ee, şöyle söyleyeyim sana. Retest denilen kırdığı bölgeyi gerçekten kırıp kırmadığını test etmek için yaptığı hareketlerdir. Bunu Bitcoin'de daha önce de defalarca görmüşsündür. Ee, dolayısıyla sadece Bitcoin'de değil, bunu yani hemen hemen bütün coin'ler yapar. Dolayısıyla bu tamamıyla bir test işlemidir. Aşağı doğru tekrar vurdular. Kırılamadığını anlayınca Bitcoin tekrar yukarı doğru hareket etmeye başladı. Öncelikle iki tane büyük düşen trendin ikisini de kırmamız artık en azından bizim için olumlu sinyaller vermeye başladı. Ee, nasıl olumlu sinyaller verdi? Ben Bitcoin'in bundan e, belki üç üç video falan önce şu çizimlerin hepsini bir kaldıralım. Size demiştim ki arkadaşım Bitcoin hiçbir zaman ikili dip yapmadan dönmez. Ne oldu peki? Dediğim oldu mu? Bitcoin ikili dibini yaptı mı? Bakıyoruz. Gayet güzel çalışmış. Yani Bitcoin biraz yaptığınız coin'i, e, işlem yaptığınız coin'i biraz tanımak zorundasınız. Özellikle yani bu piyasada hangi coin'de olduğunuzun önemi yok. Burada ben genelde takip ettiğim coin'leri listeledim ama bunlar haricinde coin'lere bakıyorum. Ee, bir kere hangi coin'de işlem yaparsan yap Bitcoin'i tanımak zorundasın. Çünkü hepsi Bitcoin'e bağlı hareket eder. Baktığın zaman piyasanın yüzde ellisi Bitcoin'e ait. Bitcoin'in yaptığı olası ters bir hareket bütün piyasayı ne yazık ki olumsuz etkiler. Olumlu hareketi de olumlu etkiliyor gördüğün gibi. Ee, en azından şu an için bu böyle. O yüzden mutlaka bunu takip et derim. Hemen bakalım Bitcoin. Şöyle R S I'miz nerede? R S I'mizi açalım. Evet. Yani gördüğün gibi bak buradaki buna pozitif uyumsuzluk deniyor. Pozitif R S I uyumsuzluğu. Buradaki dip aşağı doğru giderken bu bölgedeki yukarı yönlü çıkıyor. Bu bir yukarı dönüş sinyalidir. Neden yukarı dönüş sinyalidir? Bu bölgede satış çok olmuş. Fiyat kırk yedi bin dokuz yüzlere gelmiş. Daha da aşağılara gelmiş ama mum kapanışlarını söylüyorum. kırk sekiz bin dolar diyelim düz. Ee, bu bölgedeki satış o kadar fazla olmamasına rağmen kırk yedi buçukları görmüşüz. Daha da aşağıya gittik de. E şimdi peki bu neden böyle olmuş? Bu balinaların güzel bir short işlem başlattığını ve patladığını gösteriyor. Ve burada patlayan işlem ee, yaklaşık olarak iki yüz milyon dolar arkadaşlar. Bu kadarlık bir işlem patlattılar. Short işlem açan, yani aşağı doğru düşeceğini düşünerek işlem açan iki yüz milyon dolarlık bir para yandı. Ne yaptılar? Buradan tekrar bir alım gerçekleştirdiler. Şimdi sen kendini de, yani sen kendini demeyeyim de kendini balina olarak gören, büyük paralarla oynayan insanlar. Şimdi büyükten büyük var. Kurumsal firmaların burada çok büyük yatırımları var. Sadece Grayscale firmasına ait otuz beş milyar dolarlık bir Bitcoin var. Yani bu adamlar sana bunu yedirmezler. İşte ben vurayım, düşüreyim. E tamam bir vurdun, iki vurdun yani. Bunu çok zorlamanın bir mantığı yoktu. Devam ettiler. E ne oldu? İşte dediğim gibi yani Balina da boy boy yani, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Daha büyüğü geldiği zaman sıkıntı yaratıyor. Ne oldu? Long işlem açtılar. Yukarı doğru Bitcoin'i taşıdılar tekrardan. Şimdi bu bizim dönüş için aldığımız güzel bir sinyaldi. Evet, bu arada şu anda şurada yeni bir şey fark ettim. Evet, saatlikte bu yeni oluşmuş herhalde. Dün gece falan oluşmuş tabii, şurada bitiyor. Saat sekizde bitiyor. Bunu ee, iyi analiz yapan, teknik analizi güçlü olan arkadaşlar bilirler. Öyle e, herkesin kolay kolay fark edebileceği bir şey değildir. Öncelikle onu kendimi övmek için falan söylemiyorum. Bu ciddi anlamda böyle. İşte daralan üçgen formasyonu, fincan kulüp formasyonu, fincan formasyonu. Bunları birçok kişiden görürsünüz ama burada bir elmas formasyonu var. Arkadaşlar. Şöyle hatta alırsam. Aynen. Tamam. Burada bir elmas formasyonu var. Aynen öyle. Tam olarak şu şekilde diyebilirim. Ee, şimdi elmas formasyonu nedir? Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi burada hemen çok kısa bakın size direkt nokta atışı Bitcoin'in nereye gideceğini söyleyeceğim. Ee, bizim nerede vardı? elli bir bin dolarda vardı değil mi? Evet, doğrudur. Bu bölge. Diğer bölgemiz neresiydi bizim? elli üç bin beş yüz dolar. Onu zaten kırdık. Tamam, çok iyi. Şimdi burada olay şudur. Elmas formasyonunun oluşması için sert çıkış düşüşler gelir ve tam orta bölgede sert bir hareket olur bakın. Tam ortadan ikiye bölersiniz elması. Sonra elmasın kırıldığı yönde yukarı doğru hareket başlar. Bu da yaklaşık olarak şu şekilde olur. Bunu destek seviyesinden de alabilirsiniz. En aşağıdan da alınabilir ama yani en aşağıdan almak bakayım ne kadar doğru olur. Yani bu biraz ütopik olabilir. Ama şu bölgenin kesinlikle gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. İlk hedef kısa vadede elli altı bin yüz dolar. Ee, bakın zaten o da şu bölgelere falan denk geliyor. Tam kritik seviyelere. Buraya elli kere iğne atıp da düştüğü yerlere, düştükten sonra bile zorladığı bölgeler. Evet. Yani yüzde doksan ihtimalle benim gözümde, kendi fikrim, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermez. Ben bunlara göre hareket ediyorum ve neye göre hareket ettiğimi merak eden arkadaşlara göstermek amacıyla söylediğim şeyler. Bir elmas formasyonu oluşmuş. Elmas formasyonundan sonra bunun gelmesi gereken bölge elli altı bin yüz otuz yedi dolar. Yani Bitcoin kısa vadede gelmesini beklediğim yer şu anda bu bölge. Bunu dediğim gibi birçok yerde göremezsiniz bu arada. Ee, zannetmiyorum çoğu kişinin bunu fark edebileceğini. Ben de saatlikte şimdi fark ettim size gösterirken, şöyle R S I'yi falan gösterirken o sıra fark ettim şuradaki durumu. Şimdi Bitcoin buralara geldi. E, kırmızı yakıyor. Hocam niye böyle oldu yani? Bu neden kırmızı yaktı? Arkadaşım çünkü R S I şişerse bir satış yersin. Yani R S I bölgesi yukarılara geldiği zaman bir satış yeme ihtimalim vardır. Ne oldu? Küçük küçük satışlar yedi. Bu R S I'yi düzeltir. Tekrar yukarı yönlü çıkar. Yani dört saatlikte R S I ne durumda? Bakın hala da dört saatlikte bile biraz yukarı yerlere gelmiş diyebiliriz. Bakın.
Ya bu küçük küçük hareket yapar, tekrar yukarı doğru gider. Korkulacak bir durum değil. Ee, yani şu bölgelerde artık korkmadıysan ya da korktuysan da şunlara tanık olmuş bir insan olarak şuralarda korkacağını düşünmüyorum zaten ama en azından yine bununla ilgili kendi fikirlerimi de söyleyeyim. Ee, bil istedim. O yüzden anlattım. Şimdi şöyle kısaca birkaç indikatör yorumu daha yapalım. Bakalım indikatörler neler söylüyor bizim için. Klasik şöyle bir M A C D'mize bakalım. M A C D zaten şu bölgede bir al vermiş ama bakın bu aldan sonra tekrar dipler gelmiş. Yani buradaki işte her indikatör her zaman iş yapmıyor diye ben bu yüzden söylüyorum. Ona bakarsanız M A C D şu şurada da al vermiş. Buradan sonra geliyor. Buralarda hala sat vermiyor. Şu bölgede sat veriyor. E tamam da ben buradan aldım, buradan sattım. Ne anladım? Yani. Şimdi haftalıkta bir sıkıntımız olduğunu söylemiştim. Haftalıkta nasıl bir sıkıntımız vardı bizim? Haftalıkta problemimiz şuydu. M A C D çok uzun bir zaman sonra haftalıkta satış verdi. Bu hala bence bizim için bir problem. Buradan artık sert bir şekilde yukarı doğru gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun da takibini mutlaka yapın derim. Onun haricinde hemen bir dört saatlik grafiğimize dönelim. M A C D'yi kapatalım. Şöyle. dört saatlik grafikte hemen çok kısa bir hareketli ortalama bakalım. Evet, düz ekledim yani. Gerçi ha dur, öyle yapacaktım zaten. Şunu gösterecektim. Bizim biliyorsunuz ben bir önceki videoda da söyledim. Bir sıkıntı oldu. Ne oldu? Bir ölüm kesişimi oluştu. Bu bizim için bir problemdir diye söylemiştim. Şimdi bakalım bakalım burada durum ne? Ölüm kesişimi biliyorsunuz çok büyük düşüşler getirir demiştim. Bunu da sarı mı yapayım? Beyaz olsun bu da. Ee, çok büyük sıkıntı olur demiştim. Ki oldu da yani şu bölgedeki ölüm kesişiminden sonra böyle aşağılara kadar geldik. Şimdi Bitcoin ne yapıyor? Peki. İşte gördüğün gibi bak. Burada tekrar gelir yeni zirveleri görmek istiyorsa, ee, daha büyük bölgelere, daha yukarıya gitmek istiyorsa şurada bu böyle gelir. Şöyle olur muhtemelen. Buradan bir kesişim gerçekleşir. Bu da buradan böyle döner. Yukarı doğru beraber giderler. Bu bölgede bunu şu anda tabii yani ne zaman kesişeceğini ben bilemem. Ben size az önce mesela Bitcoin'in kısa vadedeki hedefini söyledim. Bu kendiniz de ekleyin. M A elli ve ee, iki yüzü hareketli ortalama elli ve iki yüzü kendiniz de ekleyin. Bu kesişimi takip edin. Bir kez daha kesişim geldikten sonra yukarı yönlü hareket, sert bir yukarı yönlü hareket gelebilir. Bakın burada olmuş mu? Size bunu daha önce de gösterdim. Bakın. Burada geldi. Peşinden gelen yükselişe bakın. Yani bak şurada oldu. Burada alım yaptılar. Aa, Golden Cross var diye. Yukarı yönlü geldi. Hop bir tepki geldi. Burada sakin olacaksın yani artık. Hop yukarı doğru. Bir daha zaten bakın bu iki çizgi birbiriyle Bir daha kesişmemişti ta ki <laughs> şu kara gün olana kadar. Burada tekrar bir kesişme yaşadık ama bu tekrar yukarı yönlü kesip Golden Cross oluşturursa Bitcoin ne zaman zirve görür diyorsan işte ben sana söyleyeyim, bu kırılım gerçekleşmeden Bitcoin zirve falan görmez. Ben kısa vadeli hedeflerini söylüyorum. Bu kırılım gerçekleşir, Bitcoin yukarı yönlü kendini fırlatır. O zaman güzel kazançlar elde edersin. Yani şuralarda bile kesişmiş olsa kesiştiği bölgeden aldığını varsayarsan işte elli yedi bin üç yüzlerde kesişse o bölge kritikti bizim için. Şu anda tamamıyla bunu bu arada varsayımsal olarak yapıyorum. Yani şu bölgede bile Bitcoin alım satımıyla uğraşan bir insan için bile A T H'ı tekrar görmesi durumunda, yani A T H dediğiniz tüm zamanların en yükseği anlamına gelir. Ee, bunu görmesi durumunda yüzde on üçlük bir, e, kazanç sağlar. Şimdi Bitcoin analizini bugün artık Bitcoin'de bir rahatladık. Herkeste Bitcoin, herkeste elli bin altmış bin dolar yok. Bitcoin yatırımı olan var, olmayan var. Ee, o yüzden daha önce de söylediğim projelerine de inandığım, güvendiğim coinlerden bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi Ontoloji. Bunu daha önce de söyledim. Bakın burada da hatta kendim de incelemişim, kalmış önceden. Evet. Yani gayet de güzel gelmiş. Kendim de yapmıştım bu arada. Burada işlem açıp kapatmıştım. Bunlar burada kalmış. Bakın. Fincan kulplar hep çıkmış yani burada. Bunlar fincan kulp formasyonlarıdır. Şöyle koyarsın. Sıfıra sıfır gelir. O yüzden az önce de size dedim ki nokta atışı sana söyleyeyim mi dedim. Söyledim. Yani nokta atışı gelir söylersin. Bak buralara kadar gelmiş, bir satış yemiş zaten oralardan. Sonra ne yapıyor peki? Bu bölgeye bir daha gelmiyor mu? Yine geliyor. Yani hemen geçmişine gidelim. Bak. Hop. Direkt abi nokta. Bu kadar basit yani. Bunları bilen arkadaşlar bunları takip ediyorlar. Dediğim gibi bu neden oluyor peki? Yani bu olduğu zaman kesin oluyor mu? Neredeyse kesin oluyor. Çünkü neden neredeyse kesin oluyor? Bunun sebebi dediğim gibi bu formasyonları bir tek ben bilmiyorum. Yani benim gibi birçok insan biliyor. Çok fazla insan biliyor. Dolayısıyla adam benim gibi takibini yapıyor. Formasyon gerçekleşti. Buradan bir alım gelir diyor. Adam çanak oluşurken işlemini açıyor ve parasını kazanıyor. Yani işlemini açıyor. Ondan sonra zaten bak şu bölgelerde bitiyordu çanak. Bak ondan sonra nasıl bir düşüş geliyor. Ya bu düşüş ne? Buradan alan adam, şu bölgelerden alımını yapan adam. Çünkü burada satıyor artık. Yani bu adam trader. Adam şuradan aldığını varsaysan bile artık kulübün oluşacağını anladı. Çünkü burada şimdi uzun uzun göstermek istemiyorum. Geçmiş bir video olduğu için. Yani şu bölgeden bile almış olsa, çünkü adam Fibonacci üç yüz seksen ikiden sıfır üç yüz seksen ikiden falan döner şurası. Onun oluştuğunu anlarsan fincan kulüp olduğunu artık anlarsın. Bu adam buradan bunu alır. Ya oradan almasın. Şuradan alır, ben size söyleyeyim. Yani buradan alır, bakın bu bölgeye geldiğinde yüzde altmış karını eder çıkar.
Yani he, sen ben uzun vadeciyim dersen dediğim gibi böyle de bir durum gerçekleşir. Bakın burada mesela Bitcoin'in hareketinden dolayı bir olan kesişimdir bu. Burada da bir ölüm kesişimi var ama buradaki kesişim benim tahminimce, kendi tahminimi söylüyorum. Bitcoin'de gördüğünüz ya diğer coin'lerde gördüğünüz etkiyi yaratmaz. Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi başladığı an bu buradan böyle gelir. Tekrar buradan Golden Cross'u yapar. Şurada küçük vadede olur yani. Bu böyle buralara falan aldı, ölüm kesişimi geldi. Hocam sen dedin ölüm kesişimi geldiği zaman çok kötü şeyler oluyordu. Her zaman olmaz işte, ondan bahsediyorum. Yani ama ölüm kesişimi olduğunda bir düşüş gelir. Olay budur yani. Burada da E M A elli kesmiş. Yavaştan bir gelir. Ama bu ben size söyleyeyim, ontoloji ben kendim güvendiğim bir proje, e, güvendiğim bir coin. Dolayısıyla benim uzun dönem bir yatırımım var burada. E, miktar belirtmemekle birlikte kendi yaptığım işlemini anlatıyorum. Bakın size hep çizdiğim düşeni kırdığında işleme gir. Düşeni kırdığında adam buradan işlem açıyor. Şu anda da satıyor. R S I şişmiştir muhtemelen. yüzde on sekiz adam aldı yürüdü. Şu anda da bu onun yaptığı bir hareket. Buradaki sert kesişimden dolayı gelen bir, e, ölüm kesişimi. Bu dediğim gibi yani bu ölüm kesişimini de öldük bittik olarak tanımlamayacaksın. Ne zaman nerede geldiğine, neden geldiğine de bakacaksın. E, toparlanır mı toplanmaz mı buna da bakacaksın. Şimdi Bitcoin yukarı yönlü bir hareket başlatır. Buradan, e, açarsın T R X'i. T R X tekrar yukarı doğru gider. Bakın aynısı mesela ne oldu? Bak al. Tam birebir örneği süper oturdu şu anda. Adada da aynı şey olmuş Cardano'da. Bak ölüm kesişimi gelmiş. Grafik yükselmeye başlamış tekrar. Şurada geliyor ölüm kesişimi. Buralara kadar geliyor. Bak nasıl topluyor kendini. E peki şimdi burada ne olacak? Hemen sana senaryoyu söyleyeyim arkadaşım. Eğer ki Bitcoin olumlu hareketlerine devam etsin. Dediğim gibi bizim, e, pusulamız Bitcoin. Bitcoin olumlu hareketlerine devam etsin. Bu buradan gelir. Takip et bunu. Aynı bu şekil keser. Yukarı yönlü hareket başlatır. Yani Golden Cross'a tamamlar kendini. Golden Cross'ta altın kesişim yaparak yukarı doğru gider. Yeni zirveler gelir. Ee, ada da yine benim kendi yatırımıma bir kısmını buraya ayırdığım coinlerden, projelerden bir tanesi. Ada'nın e, projesini de şöyle açıklayayım size basitçe bilmeyenler için. Ada e, akıllı sözleşmeler yapan bir firma. Cardano, e, Ethereum da biliyorsunuz akıllı sözleşmeler yapıyor. Ethereum bunları tek bir dilde yaparken yaklaşık yirmi sekiz dilde falan yapıyor Ada. Dolayısıyla da bu da ilgiyi üstüne çekmesini sağlıyor. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. E o zaman Ethereum'u geçsin. Böyle bir şey değil bu. Ama sadece yaptığı projenin güzelliğinden dolayı, bir hedefi olduğundan dolayı benim, e, yatırımımın bir kısmını ayırmama sebep oldu.
Ve uzun dönemden beri de takip ettiğim bir coin'dir kendileri. Peki neden böyle oldu? Bunun nedenini artık tek tek anlatmayayım yani şunları biliyoruz artık. İzleyen arkadaşlar da var. Belki şu an yeni izleyenler de olacak ama bunlar Bitcoin'in hareketinden dolayı olmuş şeyler. Yoksa senaryo bizde son derece güzel ilerliyordu. Çanak oluşturuyorduk vesaire. Kulüp gelecekti belki ama yani işte Bitcoin'in hareketi dediğim gibi bizim bu yüzden pusulamız Bitcoin diye bu yüzden diyorum. Bir diğeri Tron. Evet, Tron'da da yine bakın. Mesela burada Tron'da da ölüm kesişimi olma ihtimali vardı. Olacak mı? Bana sorarsan olmayacak. Bitcoin olumsuz bir senaryo yapmadığı sürece bu ölüm kesişimi gerçekleşmez. Neden? M A elli burası yukarı çıktığı için, bu kısa vadede hareketli ortalama olduğu için bu bununla beraber hareket eder. Bu da bu şekilde gider. Burada tekrar ayrılırlar. Ee, ama tekrar tekrar söylüyorum, bu söylediklerim bir yatırım tavsiyesi içermez ve tamamen Bitcoin'in hareketlerine bağlıdır. Bitcoin anlık tekrar vurursa, yani böyle bir beklentim yok ama yine senaryo değişir. O yüzden diyorum ya mutlaka hangi coin'de yatırımım varsa hiçbir önemi yok. Mutlaka ve mutlaka Bitcoin'i takip etmek zorundasın. Başka bir çaren yok. Burada da kırılımı gören insanlar hemen buradan almışlardır. Ben size söyleyeyim. Yani şuradan alacaklarını zannetmiyorum ama dört saatlik grafik ne zaman? Gece üç. Yeni güne geçtiği gibi buradan yeşil yaktığında bu adam bunu alır. Buraya gelmiş. Adam yüzde on yedisini almış artık. Adam çıkar gider. Aynı muhabbet. Şu an bütün coinlerde geçerli. Traderlar aldıkları paraları, e, yatırım yaptıkları paraları karlı bir şekilde geri alıyorlar. E, bu yüzden de tabii ki geri çekilmeler şu anda anlık çok normal. Benim kendi gözlemlediğim durum bu. E, Chiliz, Chiliz'in de projesi gayet güzel. Kendi borsası var. Taraftar tokenları, e, satıyorlar burada. E, dolayısıyla bakın yani Chiliz'i de burada parçalamışlar arkadaşlar. Evet. Tam Golden Cross gelmiş burada. Aynen öyle. Ne olmuş? Paramparça. Bitcoin bir vurdu. Ne Golden Cross kaldı ne başka bir şey kaldı. Burada tekrar ölüm kesişimi. Bakın. Yani şu, bu coinleri neden anlatıyorum peki? Şu yüzden anlatıyorum. Bak burada tam ölüm kesişimini yapmış. Aşağı doğru vurmuş zaten bak ondan sonra. Şurada oluyor kesişim. Sen burada bunu görsen, işlemden çıksan, şurada bak basitçe şunu gördün sadece. Buradan sonra bir tepki yükselişi de gelmiş ama bu seni kurtarmaz. Şurada işlemden çıktın. Nerelere kadar gelmiş bak. Yani yüzde beş ya da şunu yapabilirsin. En basitinden. Bu çok e, basit ve kullanılan bir şeydir. Şuradaki düşüşü öngöremedin vesaire. Buralara tekrar topladı. Bir tepki yükselişi gelmiş. Dersin ki ya buralara kadar geldim. Ölüm kesişimi falan da ben bilmem. Ama en azından yani şunun şöyle bir yüzde beş altına stop koyayım da patlamayayım yani. Bunu dersin. Şöyle yüzde beş altı nasıl artık kendince seni nasıl kurtaracaksan, nasıl uygun görüyorsan altına bir stop koyarsın. Senin stopun bak burada patlayacaktı normalde. Buradan tekrar yukarı doğru işlem başlatmış. Bu da güzel bir stop patlatma operasyonudur. Ee, çünkü bu güzel bir çanak falan yapmaya çalışıyordur muhtemelen. Evet, zaten ne oldu? Bitcoin içinden geçti, ayrı konu yine. Dediğim gibi Chiliz e, proje olarak bence gayet mantıklı.
Ben bu yüzden e, Chiliz'in de ilerleyen günlerde Binance'a yeni tokenlar giriyor Chiliz sayesinde. Taraftar tokenları. Dolayısıyla Chiliz'de de aynı taraftar tokenlarının Binance'a girmesindeki artış gibi bu sebeple bir artış bekliyorum. Aynı şekilde burada da kırılım gelmiş. Bak burada mesela kırmakta zorlanmış Chiliz. Baktığın zaman. Bak buradan çekmişim. Burada geliyor. Vuruyor, kıramıyor. Burada genelde şu ikincide birçok e, coin'de bu kırılım gerçekleşti. Ama Chiliz ne yazık ki bunu başaramıyor. Ama ondan sonra yaptığı harekete bakın yani. yüzde on yedi bağım diye vurmuş. Çok güzel, güzel de bir kar bırakmış. Hala daha da karda. E, Dent'ten kısaca bahsedeyim. Dent biraz daha artık kumara döndü. Destek direnç pek kalmadı. Parçaladılar bayağı bunu ama e, bunda da yine düşeni kırdıktan sonra işlem açmışlar. Dent'in de kısaca şöyle bahsedeyim. Ben şu an mesela Dent'te ben ne zaman işlem açarım? Neden e, işlem açarım? Şöyle. Altın kesişim beklerim. Buralarda ben işlem açmam. Kendi adıma söylüyorum. Çünkü dediğim gibi destek direnç noktaları kayboldu. Yani kaybolmadı tabii ki ama yani şöyle şuradan bir A T H herhalde burası. Bakayım bir aylıkta da zannetmiyorum daha yukarı seviyeye gitsin ama sıfır yirmi ikiler yani baktığın zaman. Aynen öyle. Burası A T H noktası. Yani A T H noktası olduğu için mumun en tepesinden alırsak şurada da buraya oturtturursak Fibonacci'yi. Yani bak bunun üstünde yapamamış yani bak. Bu işte tam olarak retest budur. Gelirsin, kırdın, geldin, denedin, bir, ikinci de patladın aşağı. Bu bölgenin kırılımını bir türlü bak gerçekleştiremediğini gösterir. Bak buralarda da iğne atmış düşmüş. Dediğim gibi burada Bitcoin efekt de var biraz ama yapacak bir şey yok. Yani o yüzden ben altın kesişim beklerdim. Kendi adıma eğer Dent'le ilgili bir yatırım yapacak olsaydım. Ee, mutlaka bir altın kesişim beklerdim. Ee, Win için şunu söyleyebilirim. Win'de bak mesela en güzel canlı örneği yani baktığın zaman bak. Geliyor. Şimdi buradan tekrar yukarı yönlü kesecek. Çünkü sıçrama gayet güzel olmuş. Düşen kırılmış vesaire. Tekrar Golden Cross'a gidecek. Win için size ee, kendi düşüncemi söyleyeyim. Win'de arkadaşlar yapacağı hareket şu olur. Böyle gelir. Başladığı noktaya geri döner Win. Burada güzel bir çanak oluşturur. Ama bu genelde bu tarz coinlerde Win'de, B T T'de, birazdan B T T'ye de bakarız. B T T eklemiş miyim buraya? Varmış. Ona da bakarız. Ona da değiniriz. Genelde bu tarz coinlerde arkadaşlar ne yazık ki şöyle bir olay oluyor. İnsanlar bıkmadan coin fırlamıyor. Ne oluyor biliyor musun? Seni buraya bir sabitliyor. Allah çıktı diyorsun, seviniyorsun, vuruyor. Çık diyorsun, vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Bitiriyor seni.
Şuralara geliyorsun. Art diyorsun ya lanet olsun yani. Kaybettiğim elli dolarsa kalsın. Şu parayı başka yerde işletseydim. İşte sana diyorlar ki e, Chiliz yüzde on bir yaptı sen orada beklerken diyorlar. Sen de diyorsun görüyorsun da. E diyorsun evet ben bu parayı başka yerde işletseydim çıkartırdım zaten. Lanet olsun böyle coin'e deyip bırakıyorsun. Sen bıraktıktan sonra bu buradan böyle buralardan bir vuruyor yukarı doğru kendine. yüzde yüz yirmi üç yapıyor. Sen diyorsun ki e, benim satmamı mı bekliyorlardı? Evet, senin satmanı bekliyorlar cidden yani. Sen ve senin gibiler sattığı zaman bu işlem gerçekleşiyor. Çünkü adam burada hem alıcı topluyor kendine hem de yıldırıyor. Bunu yani birçok kez gördüm. Yine yine aynı şeyler de olacak. B T T'de de aynı bak. Bunlar zaten e, blockchain'de aynı tabanı kullanıyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Bak Win, Dent, bak. Görüyor musun? Hep aynı yani. Bak Win, Dent, bak. Grafikler aynı. Bak. B T T. Çünkü bu ve Holo bunlar aynı alt tabanı kullanıyor. Dolayısıyla yaptığı hareketler de hemen hemen birbirinin aynısı. Ee, bu yüzden böyle bir olay gerçekleşiyor. Aynı grafikleri hemen hemen çizmelerinin temel sebebi budur. Onun haricinde neyden bahsedebiliriz? Ethereum yine koşuyor bu arada. Ethereum yine koşuyor. Rekor üstüne rekor geliyor Ethereum'dan. Ethereum bıkmadı yani. Yılmıyor. Ya burada da güzel bir e, yine balinaların geçtiğini söylüyorlar. Zaten kendini de belli ediyor. Ethereum'da tabii yani en büyük ikinci para arkadaşlar. Yani sadece bu balinalık sadece bir şey de değil. Bu zaten eninde sonunda yani on bin dolarlı seviyelere, on küsürlere benim kendi şahsi görüşüm dediğim gibi bir yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte ben geleceğini düşünüyorum. Ama bu ne kadar sürede olur? Yani tahminimce gene on iki ay, bir yılı bulur diye düşünüyorum. Ama geldiği noktalar dört x yapar diye ümit ediyorum. Kendi adıma düşüncem budur. Güzel bir A T H yaptı. A T H'tan sonra normal yani şunu yaparsan bunu her coin'de görürsün. Tamam, rekor tazeledikten sonra satışı yersin bak. Rekor satış, rekor satış. Bunu her zaman yersin. E, Bitcoin bak mesela Bitcoin toplanmaya çalışıyor. Ethereum toplanamıyor. Bunun sebebi tamam rekor kırarsan yersen. Bu her coin'de görülür. Bu çok normal. İnsanların zaten artık buralara gel. Bura, Ethereum'da da korkmazsın yani şu seviyelere geldikten sonra. Korkacağını düşünmüyorum ama en azından kendi fikrimi belirtmek adına bunu söyledim ve bizim için bir diğer sevindirici haber de şu. E, altcoin'ler adına, altcoin'lerde para tutan arkadaşlar adına e, para tekrar bir trilyon doların üzerine çıktı. Altına gelmeye çalışıyor ama en azından seviyesi o. Güzel de bir seviye. Altcoin'lerdeki hareketliliğin arttığı anlamına gelir. Bitcoin'de Şöyle günlükte bakalım. Günlükte öyle çok büyük bir düşüş yok. Yataya bağladı denebilir. Yani şu bölgeler zaten bakın gezdiği bölgeler. Ha, buralarda gezmeye devam ediyor. Arada bir altına düşüyor ama tekrar elli bölgelerine atıyor kendini. Paralelle gayet güzel ilerliyor dominans seviyesi. Ama Total ikide güzel bir artış var ve birkaç güzel haber vereyim istedim size bugün. Biraz da onunla ilgili araştırmalar yaptım. Bu haberlerden bir tanesi ee, New York'ta yanılmıyorsam Valkyrie diye bir ee, kuruluş var. Bu Bitcoin'i listelemek için, yani borsada legal olarak, normalde de legal yani daha güvenilir yollardan, direkt borsa firmalarından, borsa kuruluşlarından, düz normal borsadan bunun alımının rahatlıkla gerçekleştirilebilip satımının da bir o kadar rahatlıkla gerçekleştirilebilmesi adına başvurularını yapmış. Ee, Biden vergiyi de getirdi. Gerekli araştırmaları da yapıyorlar. Bundan sonra da Valkyrie, e, bunu, Valkyrie bunu şey yaparsa, derse ki tamam biz iznimizi aldık yayınlıyoruz. Güven artacağından dolayı Bitcoin'e giren para da artacaktır. Altcoin'ler de bir o kadar bundan nemalanır diye düşünüyorum. Böyle de güzel bir haber paylaşayım sizle bugün. Ee, onun haricinde bahsetmem gereken bugün için başka bir şey yok. Videoyu beğenmenizi rica ediyorum sizden. Beğenip yorum atarsanız ben elimden geleni yapıyorum. Sizden de tek beklentim bu. Ee, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.